Değerli izleyenler, ikili görüşmelerle öne çıkan Astana çok önemli bir zirveye ev sahipliği yapıyor. Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı. Liderler önemli mesajlar verdi konferansta. Astana'ya dönüyoruz hemen. T R T Avaz muhabiri Güzel Zaytova bizi bekliyor. Güzel, zirvede öne çıkan konuşmaların verdiği mesajı senden dinleyelim.
Evet, Kazakistan'ın başkenti Astana'da Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı altıncı zirvesi düzenlendi. on bir e, ülkenin devlet başkanlarının katıldığı zirveye Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Biliyorsunuz e, Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan'a iki günlük e, resmi ziyaret gerçekleştirdi. Dün e, Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'le ikili görüşme gerçekleştirdi. Heyetler arası görüşmeler yapıldı. Ardından basın toplantısı düzenlendi. Bugün ise Cumhurbaşkanı Erdoğan Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı'na katıldı. Dediğim gibi on bir ülkenin devlet başkanları katıldı. Her biri konuşma yaptı. Erdoğan da e, konuşma yaptı. Tabii pek çok alana değindi fakat dünyanın e, yakından takip ettiği meselelerinden biri ise Ukrayna konusu oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna konusuyla ilgili de e, görüşme yaptı, konuşma yaptı. Erdoğan Rusya ile Ukrayna savaşında Türkiye'nin ateşkes çabalarına dikkat çekti. E, adil bir barışın diplomasi yoluyla sağlanabileceğini söyledi. Hedefimiz akan kanı durdurmak, çabalarımız tüm dünyanın takdirini kazandı dedi. Astana'da Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı altıncı zirvesinde konuşan Erdoğan liderlere terörle ortak mücadele çağrısı da yaptı. Bu arada zirveden sonra Özbekistan, Belarus, Tayvan ve Rusya devlet başkanlarıyla da ikili görüşme yaptı. Yaklaşık iki saat önce Türkiye saatiyle on beş civarında Cumhurbaşkanı Erdoğan Nur Sultan Havaalanı'ndan, Astana, Astana'daki Uluslararası Nur Sultan Havaalanı'ndan Türkiye'ye uğurlandı. Peki zirvedeki görüşmelerin ayrıntılarını, zirvedeki Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını şimdi ekranlarınıza getireceğiz.